Gitmişse kalbinden aşkın ateşi, bitmişse içinde sevda çilesi, almadı olmaz ki aşkın kimsesi, kalmamış göğsünde hayatın nefesi. Gidip de terk eden utansa bir gün, bitmez ki dertlere, kedere sürgün. Bir sızı var kalbimde görmedi gözün. Nerede yeminin, nerede o sözün? Gidip de terk eden utansa bir gün, bitmez ki dertlere, kedere sürgün. Bir sızı var kalbimde görmedi gözün. Nerede yeminin, nerede o sözün? Anlamaz o taş kalbin hiç kimseyi. Dile gelse de sazların teli, sana ben kalbimi verdim vereli. Çağladı gözümde acının seli. Solacak kederle o beyaz yüzün, elinde yalnızlık, dilinde hüzün. Kırılsa elinde kırmızı gülün, murada varmasın o kapkara düğün. Solacak kederle o beyaz yüzün, elinde yalnızlık, dilinde hüzün. Kırılsa elinde kırmızı gülün, murada varmasın o kapkara düğün.